Herkese merhaba, ben SAMM Market'ten Çağan. Raspberry Pi'niz çeşitli sebeplerden dolayı çalışmayı durdurabilir. Bu kimi zaman kullanıcı hatasından kaynaklı, kimi zaman da donanımsal hata kaynaklı olabiliyor. Peki bunu nasıl anlayacağız? Bu videoda size Raspberry Pi'nizdeki sorunu tespit etmenin ve düzeltmenin yollarından bahsedeceğim. Pek az kişinin bildiği şey, bu hataları ayıklamamızı sağlayan süper bir yol var. Raspberry Pi'nin arkasındaki kırmızı ve yeşil ışıklar. Bu ışıkların hangilerinin yandığına veya kaç defa yanıp söndüğüne bakarak bir teşhis koymak mümkün aslında. Gelin şimdi bu olası hataların üzerinden birer birer gidelim. Öncelikle kırmızı ışık Raspberry Pi'nin güç ışığıdır. Beklediğimiz şey Raspberry Pi'ye güç verince bu ışığın sürekli yanması. Eğer bunun yerine yanıp sönüyorsa kullandığınız güç kaynağı yetersiz güç sağlıyor demektir. Bu durum güç kaynağının 4.63 volttan daha düşük gerilim sağladığında gerçekleşiyor. Eğer Raspberry Pi 4 kullanıyorsanız size tavsiyemiz Raspberry Pi'nin resmi güç kaynağını kullanmanız. SAMM Market'te 5.1 volt ve 3 amperlik USB tip C uçlu Raspberry Pi güç kaynağını bulabilirsiniz. Kırmızı ışığın hemen yanındaki yeşil ışığın sürekli yanması SD kartın bağlı olduğunu bize söyler. Arada bir rastgele yanıp sönüyorsa her şey sağlıklı çalışıyor ve kartınızdan okuma veya karta yazma yapılıyor anlamına gelir. Ancak bu led belirli aralıklarla düzenli olarak yanıp sönüyorsa Raspberry Pi'niz bir sorun algılamış ve bunu size söylemek istiyor demektir. Kırmızı ışık sabitse ve sadece yeşil ışık hızlıca yanıp sönüyorsa uyumsuz bir SD kart kullandığınız, SD kartınızın bozulduğu ya da içindeki dosya sisteminin bir sebepten dolayı bozulduğu anlamına gelir. Raspberry Pi sağlıklı bir şekilde boot olabilmek için start.elf gibi bazı dosyalara ihtiyaç duyar. Bu dosyaların bozulduğunu da yeşil ışığın düzenli olarak yanıp sönmesinden anlayabiliyoruz. Varsa farklı bir microSD kartla tekrar deneyin ve bu SD kartın Class 10 gibi minimum sistem gereksinimlerini karşıladığından emin olun arkadaşlar. Eğer fazla hız aşırtma yaptıysanız ve sistem açılmadıysa SD kartın içindeki dosyalar bozulmuş olabilir. Bu durumda Raspberry Pi imaj yöneticisi ile işletim sistemini tekrar karta yazıp çalıştırmayı deneyin. Yine sonuç alamıyorsanız donanımsal bir arıza söz konusu olabilir işin içinde. Raspberry Pi'nin yongası bir sebepten dolayı boot olamadığında hold durumu adı verilen bir duruma geçer. Bu durumda yonganın soğuk olması gerekir. Dokunduğunuzda eğer sıcaksa ve ısınmaya devam ediyorsa bir arıza söz konusudur. Bu arızanın en yaygın sebeplerinden birisi de elektrostatik deşarjdır. Bazen hani el sıkıştığımızda veya bir metal objeye dokunduğumuzda elektrik çarpmış gibi hissederiz ya. İşte vücudumuzda biriken enerjinin deşarj olmasıdır bu. Eğer bu Raspberry Pi'de gerçekleşmişse elektronik bir aksam, bir bileşeni bozmuş olma ihtimali yüksek bunun. Bir diğer sebep de GPIO pinlerinin tolere edebildiğinden daha yüksek bir voltaja maruz kalmasıdır. Raspberry Pi'nin GPIO pinleri 5 volt uyumlu değil. Eğer yaklaşık 4 volttan daha yüksek bir gerilime maruz kalırsa Raspberry Pi'nin GPIO pinleri bozulma olasılığı yüksek. Şanslısınız ki Raspberry Pi'imizin bozuk olup olmadığını tespit etmenin çok isabetli bir yolu var. Eğer Raspberry Pi 4 kullanıyorsanız USB tip A'dan tip A'ya veya tip A'dan tip C'ye bir kabloya ihtiyacınız var. Bu kablonun bir ucunu Raspberry Pi'nin önündeki USB yuvalarından birine, diğer ucunu da Windows işletim sistemi yüklü bir bilgisayarın Herhangi bir USB yuvasına bağlayın. Raspberry Pi'ye güç kablosunu bağlamanıza veya SD kart takmanıza gerek yok. Zero kullanıyorsanız da micro USB'den tip A'ya kabloya ihtiyacınız var. Aygıt yöneticisine gittiğinizde BCM2708 Boot isimli bir aygıt görüyorsanız Raspberry Pi'niz bozuk değil, rahat bir nefes alabilirsiniz. Bu durumda sorun başka bir sebepten kaynaklanıyor olabilir. Örneğin HDMI kablosunun bozuk olması bir diğer sıkça karşılaşılan sebepler arasında ya da Raspberry Pi'nizi birçok USB aygıt takılı şekilde başlatmaya çalışıyorsanız size tavsiyemiz gereksiz bütün aygıtları çıkarıp öyle denemeniz. Yani sadece klavye ve fare takılı şekilde çalıştırmayı deneyin bir de. Ayrıca SD karttaki dosyaların bozulmasını önlemek için size tavsiyem Raspberry Pi'nizi daima doğru şekilde kapatın ve gücü asla direkt kesmeyin birdenbire. Evet, umarım bu videoda verdiğim bilgiler Raspberry Pi'nizi tekrar çalışır hale gelmesine vesile olmuştur. SAMM Market'te bir başka videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.